Bunlar ne? Bunları şu binadan komşunun bir tanesi beni çağırdı. Koş dedi, yukarıda dedi koltuklar var. Koltukları parçalamışlar, burasını bırakmışlar. Aman kız dur. Ben de tabii ki bunları aldım. Canlı yayını da bunları çekmek için kapattım. Şimdi birazcık daha var yukarıda da onları taşıyamam. İşim gücüm var. Hem mahalleyi süpürüyorum. Ay yakışıklı gidiyor. Hem buraları süpürüyorum. Hem yaylar. Hem ben. Bunları da annem geldiğinde kırar artık. Ben bu kadarını çıkarayım da ondan sonrasına bakacağız. Sen? Sen zaten kırılmışsın. Ama gene de gel yani. Malatya'nın zenginleri geliyor, jipler mipler. Seni nasıl kıracağız? Senin somunun varmış. Gel gel çıkarırım ben seni gel. Ah bebeğim. Ha böyle somunlu. Tamam. Ha. Gördün mü? Hay. Şimdi burada mevlüt olacak. Ben şuraları hemen sileyim, süpüreyim, evime gideyim. Bu da bizim küçük demir biriktirme şeyimiz. Kabımız. Vida, tornavida ve küçük demirleri bunda biriktiriyoruz. Heh. Gel bakayım, sen orada dur. Tamam. Sen de büyük demirlerin yanına git. Tamam. Şimdi ben buraları temizleyeyim. Kimse hediye atmıyor Gamze'den başka. Ben de o yüzden yayını kapattım. Bunların içi demir. Bunlar alınacak. Anladınız mı? Heh, tamam.